At hırsızı fıkrası. Adamın biri bir at çalmış. Oğluna demiş ki, al bu atı pazara götür, sat. Ben gidersem tanırlar. Oğlu atı pazara götürmüş. Bir müşteri gelip ata bakmış ve demiş ki, bunun ayağı sakat. Oğlan hemen cevap vermiş. Hayır, sakat değil. Ayağı biraz yorgun, dinlenince düzelir. Adam ikna olmuş, atın üstüne binmiş, gitmiş gitmiş. Bir daha da dönmemiş. Akşam olunca oğlan eve dönmüş. Babası heyecanla sormuş. E, sattın mı atı? Kaça gitti oğlum? Oğlan başını kaşımış ve gülerek demiş ki, vallahi baba, geldiği fiyata gitti.
The bird reaches Istanbul.
Bir gün papaz Trabzon'a gider ve kiliseyi aramaya başlar. Yolda bir çocuk görür ve sorar. Evlat, kilise nerede? Çocuk tarif eder, papaz gülümseyerek der ki, sen iyi bir çocuğa benziyorsun. Yarın gel sana cennetin yolunu tarif edeyim. Çocuk hemen karşılık verir. La, sen daha kilisenin yolunu bilmiyorsun, cennetin yolunu ne bileceksin?